Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love.
Hurry! Come on!
Where'd they go?
They were just here. Spread out. Find them. Oh, God, this is disgusting.
Take a look at this!
Check if they're gone. I'm trying to. What can you see? They're gone?
The coast is clear.
Good. Let's get out of here.
Oh, no!
Oh, fuck me! Brace yourself, Seb! Get it off me! The male can fuck for up to 3 hours. We have to make it come. I saw it on the BBC. You work the shaft and I'll cradle the balls. It's gonna break my neck. I got him. Come on, Sybil. You can do it. I'm doing it. I'm doing it. Put your tongue in the pee hole. Don't be stupid. I think we're in business. I think we're in business. Come on, come on. That is revolting! Hakuna Matata.
Yerim büyük şef, kolum Rollie. Havalı dansın, mama sorry. Silah Durex, Cinim Tony. Hayat mumble, çakal spoiler. Çok burada polis, gelene popis. Geliş Adonis, gir no face, God bless you. Bir sene sattım Mercedes bu. Soruları sorma, gideriz dur. Yeniledim onu bak kadehim buz. Buralara istediler beni tek. Üç bilet hakkım vardı dilek. Lambo black, siyah Glock. Ölüler gününü kafana tak. Dünyada en zengin mezarı kal. Yenilmez güç için bin adım at. Bütün gün volüm iş dört kere bay. Çarşafa koyunca havada dans. Edilir eleman içine Mars. Giyemem marka falan Adidas. Nike Flex değil gönlüm hep rahat.
Benim olsa şişeler durmaz, eh.
Ona derim olmaz, yerinde olsam bu civarda kalmam, yeah. İlk gece havlar Nike Tian. Flash'ı aç, parlayacak sanki Kurama. Henüz sadece üç kuyruğum var. Mühürü boz, sıraya geç. İki bilet, benimle gel. İksiri iç, aya uzan. Kabileyiz, kurala uy. Tarife yok, Lambo black, siyah kulak. Girdim direkt, bunları yaptım isteyerek. Kalbim yarım, kaderim yok. Aradan sıyrıldım hissederek. Draco cep yanında 2-3 lan. Kafamıza denk diyenler hep ne işten. İşim para bebek, ne anladın ki sen? Yordan bilmiyorum ama gelir peşimden. Ya kısasa kısas boşaltılıyor cepler. Narsistik mi sorun sürekli derler yeter. Yetmez ki bebek, doyumsuz bir şeyim ben. Çakallıyız evet, üstümüzde ilgiler.
Ölüler gününü kafana tak. Dünyada en zengin mezarı kap. Yenilmez güç için bin adım at. Bütün gün volüm iş dört kere bay. Çarşafa koyunca havada dans edilir eleman içine Mars. Giyemem marka falan Adidas. Nike Flex değil gönlüm hep rahat.
Çakalla volüm iş dört kere bay. Üstüne Uludağ dört kere daha. Tırmanır gibi bir göndere ya. İçip tükettikçe göklere var. Soruyorlarsa gökte ne var ya? Çıksınlar kata götleri varsa. İt gece avlar, hiç değilim arman. Değilim ve kalmam. Arka planda değişmez kankalarım. Bütün agalarımın hep montu kalın North Face. Bitmez fantaları, viski karışır kana, marşa basıp kol gez. Kefenimden bile dökülsün isterim renkli kağıtlar, yani more cash. Yeterinden bile çok para içimiz, bundan istemem hiç Colgate. Değiliz denizci ama bizde var çok dalga, moru karıştırabilirsin sağıyla solu. Konum sorsa anlam kale onu. Tekrar dolar olamaz bardak sonu. Kommt mir von Louis in a new bag. Nicht nur für mich, sondern auch für die Cousins. Wir bleiben connected wie Wu-Tang. Wir bleiben connected wie Wu-Tang.
Ölüler gününü kafana tak. Dünyada en zengin mezarı kap. Yenilmez güç için bin adım at. Bütün gün volüm iş dört kere bay. Çarşafa koyunca havada dans edilir eleman içine Mars. Giyemem marka falan Adidas. Nike Flex değil gönlüm hep rahat.
War niemals Teil dieser Szene, immer auf eigenem Wege. Ich trink zu viel und ich mache die Moves. Wir werden reich, Digga, lebe mein Leben. Leben mein Jagd auf die Knete. Du bist am Blasen Trompete. Schaffst du was, wollen sie reden. 7-2, Digga, wir sind auf nem anderen Planeten.
Definier mich neun, habe noch Face Jacke, Dicker, immer noch in Schwarz. Geben keine Fick, weil ich bin immer noch der asoziale Wichser vor getan. Dicker, bald an der Wrist hab ich eine Uhr und die Diamanten machen einen dicken Tanz. Du bist eine Bitch, das erkenne ich und deswegen geh ich lieber auf Distanz.
Ölüler gününü kafana tak. Dünyada en zengin mezarı kap. Yenilmez güç için bin adım at. Bütün gün volüm iş dört kere bay. Çarşafa koyunca havada dans edilir eleman içine Mars. Giyemem marka falan Adidas. Nike Flex değil gönlüm hep rahat.
Eh, j'ai fumé ma beuh, j'en remets un peu. Toi t'es un gueux, je serai jamais des queues pour des 10 balles eux. Ils feraient la queue pour se venger, nous on revient à deux. Je croise beaucoup trop de gens que je connais en checheux. Le Yankee mécontent veut grave son teuteux. Fais-moi du bien dans l'oreille, M chuchote. De la verte à mort, je me la mets pas sous shit. De la verte à mort, je me la mets pas sous shit. Grosse fonce d'âge, je me commande des sushis. Juste après, je vais rouler ma couchi. Les écoute pas, ils racontent des bullshit. De la queue dans le froc, le condé trouve app. En plus, il me dit que j'ai l'air aimable. Donc je me dis que c'est une blague.
Je me dis que c'est un gag, on est quatre masqués dans le 4x4. Jamais en défense, toujours d'attaque. Tu peux continuer à prendre en photo, espèce de con, c'est qu'une fausse plaque. On charbonne tous au black, le regard est sombre, les pensées sont dark. C'est les liasses qu'on stack, et dans mon cœur c'est black, wesh.
Ölüler gününü kafana tak. Dünyada en zengin mezarı kap. Yenilmez güç için bin adım at. Bütün gün volüm hiç dört kere bay. Çarşafa koyunca havada dans. Edilir eleman içine Mars. Giyemem marka falan Adidas. Nike Flex değil gönlüm hep rahat.
Dedik mi bunlar etik mi? Harabe yıkımlar gönle taciz mi? Aciz insan yerine bulamaz insanın kumaşı vaftizmi? Yapma sanal dostluğundan yapay zeka çıkar bana. Bir dilek tut bırak sonra yanaş atan tutan safta. Bir melodi tut haykır sonra pick-up'ın gramofonda. Kahpelikler dünyanın en baş en acı ana form dalında. Kapımda dost sesi kulakta müzik sesi yankılansa. İçler acısı durumuna biri ışık tutup hayıflansa. Yadigar kelamlar defnedilmiş üstü toprak altı sığınak. Sağanak sağanak yağar matem, niye düştün buraya madem? Yedi elmayı öldü Adem, yanlış yapan 100.000 fitler. Düşer meşakkatli tarlalarda boğulur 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 yaren. Ben benden kopmuş durumdayım, nereye baksam sondayım. Metanetinde dolmuş esarette yok olmuş arka fondayım. Cesaretin korkun olmasın aman duyulmasın. Bırak bırak bu bar istediği yere bir yol alsın.
Biz buradayız, gel de bul. Yıkamaz bizi hiçbir kul. Her zaman, her yerde barış ve sulh. Biz buradayız, gel de bul. Yıkamaz bizi hiçbir kul. Her zaman, her yerde barış ve sulh. Bismillahirrahmanirrahim, rahmetin eşlik olmasın amin. Beni yanlış yollara sokturan şeytana kustum kin. Şuurumu kaybettim, tüm rakipleri deştim. İstediğim günahlarımı affeyle ya Rabbim. Sana değil Allah'ım, haykırışlar kendime. Gün gelir dostum düşman olur yürür üstüme. Devran döndü vurdular sırtımdan kahpece. Kendime yoldaş zannettiklerim yıktı şerefsizce. İsyanım var ulan sayfalarda kan lekeleri. Bunlara gelmem ben asla, kodumun bebeleri. Örnek teşkil etsin ihtilalin ilkeleri. Yerle bir etsin size ailemin her bir ferdi. Destek olalım tüm dostlara ve de yakın kardeşlere. Bizler bölünmeyiz bin parçaya bölmeye çalışma. Rakipleri tek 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 indirdik, İstanbul'da bayrağı gönderecek.